İyi oldu ha. Hakikaten içirdiğin şey <laughs> iyi geldi, güzel. E kalkabilirim artık, kalkayım hadi.
Kalk bakalım. Meydan senin.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi tüpler, defter. Sen ne yapıyorsun burada ya? He? Deney mi yapıyorsun? Hayır, doktor diyelim dedin. Kimyager misin? Bir de ben seni hiç görmedim bu bozkırda. Ayrıca kimyagerin ne işi var bu ücra köşede?
Belki de aradığımı bu ücra yerde bulabilmişimdir.
Yani eyvallah öyle bulabilmişsindir de sen bana da söylesen belki ben yardımcı olabilirim. Çünkü ben anlıyorum bu işlerden. Bizim de kasabada bir icat atölyemiz var. Anlıyorum yani bu işlerden, belki yardımcı olabilirim diye diyorum.
İcat demek. Fark etmiştim sende tuhaf bir ışık olduğunu. Ama benim meşgalem biraz farklıdır. Ben tarihin içinde bir şeyler arıyorum. Tarihin içinde kaybolmuş bir icat.
Şimdi e, kaybolmuş derken ya şöyle bir şey mi? Daha önce bulunmuş, he, sonradan kaybolmuş. Şimdi sen tekrar bulacaksın. Öyle bir şey mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Yaklaştığımı hissediyorum ama bir türlü muvaffak olamadım. Yıllar yıllar geçti.
Ne bu? Muvaffak olamadığın şeyi bana söylersen eğer, söyle ben de yardımcı olayım sana. Ha, söylemeyeceğim mi?
<laughs> Ben, ben ölümsüzlüğü arıyorum. Ölümsüzlüğü.
Nasıl bir dakika bir dakika anlamadım. Anlamadım bir dakika ölüm, ölümsüzlüğü mü arıyorsun? Ölümsüzlük. Ölümsüz, böyle bir şey mümkün mü?
Neden olmasın? Sonsuz hayat varsa bu dünyada ona da ulaşmanın bir yolu vardır. Öyle değil mi delikanlı? Ha? Kadim tarihte bu sır bulunmuştu, kayboldu. Ama yeniden bulunabilir.
Bak, bu defterde yüzyıllardır toplana gelmiş bilgiler var. Eski ilimler, nice bilginler çalışa çabalaya bir yere kadar gelmişler. Bana da hocam verdi. Ama bir gün mutlaka bulunacak. Mutlaka.
Siz bu defteri kime vereceksiniz şimdi?
Bilmem. Peki kimse yok etrafımda. Bir talip de yok.
Ben, ben talibim. Bakın ben talibim, bütün çalışmalara talibim. Bana güvenin. Dediğim gibi ben bu işlerden anlıyorum. Bizim bir atölyemiz var, icat atölyemiz var. Eğer böyle bir şey mümkünse ben gecemi gündüzüme katar çalışırım. Size söz veriyorum, bana güvenin. Ben talibim, ben istiyorum.
Delikanlı, sen ciddi misin delikanlı?
He, ciddiyim. Hakikat bak ciddiyim. Yani istediğiniz zaman gelir görürsünüz. İstediğiniz zaman gelir alırsınız. Eğer ölümsüzlük, bakın ölümsüzlük eğer böyle bir şey varsa ben bulmak için elimden geleni yaparım. Size söz veriyorum.
Pekala. İnandım sana. İnandım. Ama bundan kimseye bahsedemezsin. Gerçek bir sonuç alınıncaya kadar ne defterden ne de başka şeyden bahsedemezsin.
Yok yok. Yok, kimseye söylemem, kimseye bahsetmem. Zaten bahsedemem. Gülerler, bahsedemem.
Gülerler. <laughs> Gülerler. Bütün imkansız icatlara en başta gülmezler. Gülerler. <laughs>
İnsanlar böyledirler. Hep başta gülerler. Hep.
Gülerler. <laughs>